Kurtlar Vadisi Kaos dizisiyle ilgili söylentiler ve bekleyiş, izleyiciler arasında büyük bir merak uyandırmaya devam ediyor. Necati Şaşmaz'ın son olarak iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında Mazhar Alonson ile yaptığı bir röportajda yaptığı açıklamalarda, dizinin çekimlerinin iki bin yirmi üç yılının başlarında başlayacağı ifade edilmişti. Ancak, bu tarihten bu yana hala resmi bir açıklama yapılmamış olması, izleyicileri sabırsızlandırmış durumda. Dizinin BluTV'de iki bin yirmi dört yılının başında yayınlanacağına dair çıkan söylentiler, hayranlar arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Ancak, bu bilgilerin henüz resmi bir şekilde doğrulanmamış olması, dizinin ne zaman izleyiciyle buluşacağı konusunda belirsizliği sürdürüyor. Kurtlar Vadisi serisi, Türk televizyon tarihinde önemli bir yere sahip olduğu için yeni bir proje duyurusu, dizi severler için oldukça heyecan verici bir gelişme olacaktır. Ancak, projenin çeşitli aşamalarının netleşmemiş olması ve resmi bir açıklamanın yapılmamış olması, diziyle ilgili detayların merakla beklenmeye devam etmesine neden oluyor. Kamuoyuna yansıyan net bir bilgi olmadığı sürece, izleyicilerin ve hayranların dizinin geleceği hakkında beklentileri sürmeye devam edecektir. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.